Muğla Milas Koru Mahallesi'nde bir arazinin incelemesini yapacağız. Muammen bedel 6.972.000 lira. İhaleye çıkış bedeli 3.744.000 lira. Şu ana kadar hiç teklif yok. %10'da KDV'si var. Nedir ne değildir bir bakalım. Bilirkişi raporunda 8.715 metrekare alanlı bir tarla olarak tespiti yapılmış. Sınırları içerisinde ve meskun mahal dışında bulunan taşınmazın elektrik, telefon, toplu taşıma, şebeke suyu ve temizlik gibi altyapı hizmetleri faydalanmamaktadır. Yani bu hizmetler yokmuş. Koru Mahallesi yerleşim merkezine 610 metre, güneybatısında Milas Bodrum Karayolu'na 160 metre, doğusunda ve Milas Bodrum Havaalanı'na kuş uçuşu 2600 metre güneydoğusunda bulunmaktadır diye bilirkişi raporunda belirtilmiş. Taşınmazın kadastro yol cephesi olmayıp ancak 160 metre yakınında kadar araçla ulaşım imkanı bulunmaktadır. Yani burada şu gösteriyor, şu söyleniyor. Buranın kadastro yolu yok. Yanına kadar araçla gidilememiş. Kadastro yolu olmadığı için 160 metre yakınına kadar kadastro yolu varmış. Burada mahkemeye verilip yol alma hakkı diye bir şey var, hak var. Burayı mahkemeye verilip müracaat edilip yol alma hakkı bedeli ödenip kaç metre yol gerekiyor? 160 metre, atıyorum 5 metreden yaklaşık 80 metre, 100 metre yol alma hakkı var. Bu 100 metrenin parası yolun geçtiği arazilerin sahiplerine ödeniyor. Mahkeme tarafından ödettiriliyor. Burayı alan şahıs müracaat edince mahkemeye bu parayı yatırıyor. Kadastrodan buranın yolu olmuş oluyor. Kadastro yolu olmuş oluyor. O zaman da değerine değer katıyor. Yani şu anda buranın yolu olmadığı için talep olmayabilir, alıcı çıkmayabilir. Yer ve konum güzel, arazi sulu bir tarla, metrekare olarak büyüklüğü de iyi, havaalanına yakın, köy merkezine çok yakın bir konumda. Üzerinden de parsel sorguya baktığımız zaman yüksek gerilim teli geçiyor bir kısmından, yaklaşık 1/4 kısmından yüksek gerilim teli geçiyor. Kenarından gözüküyor. Telin geçtiği yer, direğin bulunduğu köşede dikdörtgen şeklinde işaretli olan yer yüksek gerilim direğinin işli olduğu, konduğu yer, ikili olduğu yer.
Burası Muğla Milas. Muğla Milas'a çok yakın bir konumda. 12 kilometre mesafede, havaalanına 2,5 kilometre mesafede, köy yerleşik alanına çok yakın bir konumda. Yakınında iş yerleri var. Gözüktüğü gibi sulu bir arazi. Tarım yapılabilir. Yılda 2-3 ürün elde edilebilir. Merkezi lokasyonda bir arazi. Google arabası burayı gitmiş çekmiş. Yüksek gerilim direği gözüküyor. Arsanın içerisindeki, tarlanın içerisindeki olan. İçinde bir tane ağaç gözüküyor. Bir tane ağaç var. Bir tane yanında, direğin yanında, bir tane bu tarafta. Dümdüz bir tarla, arazi. Lokasyon olarak çok güzel.
Burası da Muğla Bodrum yolu.
Evet, Muğla Bodrum yoluna da çok yakın bir konumda. Google arabası çekmiş, 160 metre mesafe diye bilirkişi raporunda belirtilmiş.
160 metre demiş sanırım.
Yeri güzel bir arazi.
Ve de 10 kilometre kuş uçuşu.
Denize kuş uçuşu 10 kilometre mesafede. Nereye yakınmış? Güllük Koyuna mı yakınmış?
Manastır Halk Plajı'na Güllük.
Manastır, Güllük Manastır Halk Plajı'na 10 kilometre mesafede. Denize de çok yakın bir konumda. Yaklaşık 15 dakikada gidilebilir bir konumda. İlan sitelerinden fiyat bilgilerine bakalım.
Baktığımız yer yolun bu tarafında kalıyor.
Altındayız. Evet. Bodrum tarafına giderken sol tarafta, Milas tarafına giderken sağ tarafta.
22 köy içi imarlı bir yer varmış.
Onun fiyatı biraz yüksek.
1700 metre.
Onun fiyatı biraz değişik olur. Biz tarım arazilerine bakacağız.
114 dönüm 85 milyona bir yer var.
Evet. 114 dönüm, 103 dönüm bir tarla var. 825 lira metrekaresinde istenmiş. 222 parsel no diye belirtilmiş. Evet, kanala cephe, yola cephe, kanala cephe bir arazi.
Evet.
Metrekare fiyatı da 825 lira. Başka birine bakalım. 8 milyon lira istenilen 8000 metrekare bir tarla var. 1000 metrekare metrekaresine istenmiş. 102 ada 62 parsel diye de belirtilmiş. Burası da köye yakın bir konumda. Havaalanına daha yakın bir konumda. İkinci köy mü orada? İkincik mi yazıyor? Şimdi köyleri Ekinambarı köyüne çok yakın bir konumda.
Ha, Ekin Barı.
Kadastro yolu var mı bakalım.
Var evet.
Kadastro yolu var. Metrekaresine de 1000 lira. Kanala da cephe. Metrekaresine de 1000 lira istenmiş.
Ana yola yakın olması daha avantajlı bence.
Tabi. Yola mesafesi ne kadar? Ana yolu mesafesi bir ölçelim. Metrekaresinde 1000 lira istenmiş ama Muğla Bodrum yoluna yaklaşık 2,5 kilometre kuş uçuşu mesafesi var. Bizim ihalede incelediğimiz arsanın 160 metre Muğla Milas yoluna mesafesi var.
31 milyon 500 bine bir yer var.
Çok avantajlı. 31 milyon 500 bin lira istenilen 6690 metrekare bir tarla var. Metrekare fiyatına da 4703 lira istenmiş. Tarım arazisi burada biraz fazla istenmiş. 6 milyon 500 bin lira istenilen 5804 metrekare bir arazi var. 1120 lira metrekaresini istenmiş. 102 ada 268 parsel. İnce uzun bir tarla. Kadastro yolu büyük bir ihtimal gözüküyor. Kanala cepheli bir tarafı. Diğer tarafında yol var mı?
Kayıt bulunamadı dedi.
Evet.
Ama burası da sanırım bir dere gibi.
Dere geçiyor yakınından. Yanındaki parsellere tıkla. Yol gibi sanki orası. Kadastro yolu gibi. Kadastro yolu var. Metrekaresinde de 1100 kaç lira istenmiş?
120.
1120 lira istenmiş. Bu da gösteriyor ki bizim ihalede incelediğimiz tarla 8715 metrekare daha uzak. Bodrum yoluna, Muğla Bodrum yoluna daha uzak parsellere 1100 küsür lira isteniyor. 2,5 kilometre mesafede olan yerlere yol, kadastro yolu var. Burası 160 metre Muğla Bodrum yoluna yakınlığı var. Kadastro yolu yok. Yani 1000 lira metrekarede eder mi? Rahatlıkla 1000 lira edebileceğini düşünüyoruz. Totalde 8700 metre, 8 milyon 700 bin lira para yapar. Evet. O yola kaç metre mesafesi var? Bir ölçelim. Yakınındaki yola.
Yolu buradan verirler değil mi?
Evet. En yakın yerden veriyorlar.
Sanırım 85 metre.
85 metre. Kadastro yoluna 85 metre mesafesi var. Daha yakınında, yani 160 metre yol almaya gerek yok. 85 metre yakınında yol var. 5 metre genişliğinde bir yol olsa 5 kere 8 40. 5 kere 9 45. Yani yaklaşık 450 metre yol için para vermek gerekebilir. Buradan rayiç değeri 1000 lira civarında. 500 metre yol için alınmış olsa 1000 lira metrekaresi olduğuna göre 500 bin lira yol için artı mahkeme masrafları için de 50 bin lira 100 bin lira civarında gitse 600 bin lira yol için para harcanabilir. O zaman da yolu olan gayet güzel bir arazi olur. Yaklaşık da o zaman 1500 lira metrekaresi rahatlıkla yapar. Çünkü 2,5 kilometre mesafedeki arazilere 1100 lira, 1200 lira civarında istemiş kadastro yolu olan yerlere. Buranın da kadastro yolu olmadığı için de 1000 lira, kadastro yolu olunca 1500 lira civarında edebileceğini düşünüyoruz. Bizim şu anki fiyatımız metrekare fiyatı 1000 lira, 8000 küsür metrekare desek 8 milyon lira rahatlıkla ederi var. Fiyatı da biraz toparlamış olalım. 900 lira metrekaresi 8 milyon liraya alındı mı gelir. Şu andaki fiyatı gayet uygun. 6 milyon 972 bin lira. Muammen bedel 7 milyon 3 milyon 744 bin lira ihaleye çıkış bedeli var. Hiç teklif yok. Buraya yol olmadığı için teklif olmayabilir. Bu da bir avantaj. Buranın rahatlıkla bu arazinin 8 milyon lira ederi olduğunu düşünüyoruz.